Yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisan Nil. Bugün sizlere bir makyaj koleksiyonum iki bin on yedi videosunu yeniden çekiyorum. Neden yeniden çekiyorum? Makyaj masama e, yeni ürünler eklendi ve makyaj masamın düzeni biraz değiştiği için tekrar çekmek istedim. Seyirler. İlk olarak makyaj masamın şu iki kısmında e, saç aksesuarları var. Biri mini taç, diğeri de çiçekli bir e, saç aksesuarı yani böyle bu şekilde. Ee, ilk olarak bu bölümden başlamak istiyorum. Bu bölümde daha çok böyle saçla ilgili ürünlerim var. Ee, ilk olarak Ikea'nın bir mumluğu var burada. Onun içine sık tokalarımı koydum bir kutu ve burada bazı tokalarım var. Burada da Johnson Baby'nin e, ışıldayan parlaklık serisinden kolay saç tarama suyu var. Ve burada da Ikea'nın e, bir saksısında benim nelerim duruyor? E, <laughs> taraklarım duruyor. Şimdi de bu çekmece üzerinden devam edeceğim. Ee, burada da benim bazı deodorantlarım, parfümlerim, vücut spreylerim var. İlki Essence'in Candy Shop isimli bir vücut parf- parfümü. Ee, pardon, bir dakika. Bu Essence'in Like a Day in a Candy Shop isimli bir e, parfümü. Fawn'un Pink Passion isimli küçük boy rolonu. İki tane Barbie parfüm. I Love'ın Pink Marshmallow isimli bir e, küçük boy vücut spreyi. Watsons'tan on bir doksana. Victoria's Secret'ın dört tane Pink serisinden bir spreyi. Warm and Cozy, Total Fruit, Fresh and Clean ve Cool and Bright. Şu aralar en çok Warm and Cozy'yi kullanıyorum. En çok da bunu seviyorum. Çünkü kokusu çok tatlı. Ee, sonra Refacto'nun bir parfümü. Nivea'nın burada Fresh Natural isimli gazsız deodorantı. Ee, Cecil'in burada bir parfümü. Shein'in Is Pretty isimli büyük boy deodorantı ve Shein'in Islam isimli bir deodorantı. Ee, Rexona'nın Ocean Fresh isimli deodorantı. English Home'un Soft isimli bir vücut spreyi ve Loud Love isimli bir vücut spreyi. Son olarak burada Body Fantasies'ın Pink Vanilla Kiss Fantasy isimli orta boy bir e, vücut spreyi var. E, şimdi bu, bu çekmeceden devam etmek istiyorum. Bu çekmeceyi açtığım, açtığımızda burada benim e, dudak ürün, artan dudak ürünüm duruyor. E, birkaç favorilerimi göstereyim. Yves Rocher'in frambuazlı e, lip balmı favorim. Ve Le, e, Le Petit Marseilles'in bu vanilyalı lip balmı favorim. Neutrogena'nın e, bu lip balmı favorim. Onun dışında işte iki tane stick lipstick var. E, parlatıcı lip gloss. İşte burada makaroni bir lip balm, Balmi, Baby Lips'ler, iki tane Baby Lips, Nivea, B B için Cherry Lip Balm'ı, E, o şekilde lip balmlar ve dudak ürünleri var. Şimdi de bu orta bölümden devam edeceğim. E, şöyle çekileyim. İlk olarak burada Ikea'dan aldığım vanilyalı bir mum var. E, çok güzel kokuyor bu. Burada da bu şekilde Ikea'nın yine bir saksısında bir saksısı kutusunda rimellerim var. E, The Balm'ın Chatter maskarası, Hello Kitty'nin Volume maskarası, Avon'un Big Dynamic Volume maskarası, markasını bilmediğim bir maskara, Note'un Perfect Lash maskarası, Shiseido'nun Nice Creation maskarası, e, Pre, Flormar Press Curl maskarası ve Flormar'ın e, Spider Lash maskarası. İki tane çok sevdiğim var. Bir tanesi Hello Kitty'nin Volume maskarası. Gerçekten çok güzel kirpikleri e, şey yapıyor. İsmini unuttum şu an. Ve The Balm'ın Chatter maskarası. Bu ikisinin fırçasını ve etkilerini gerçekten çok seviyorum. Ee, burada da benim e, dudak ürünü artanlar dışındaki bazı böyle dudak ürünler favorilerimi göstereyim. Burada e, Baby Lips Berry Balm ve tekrar Baby Lips Electricity Orange Electricity'den Baby Lips e, Cherry Me, e, Flormar Lip Balm'ları, e, Blistex Matte Plus. Şuralar bunu çok kullanıyorum. Çünkü dudaklarım çok kuruyor. Kıştayız. E, Burt's Bees naneli olanı e, gibi gibi lip balmlar, dudak ürünleri. E, şimdi de bu sepet tarzı şeyden devam etmek istiyorum. E, devam etmek istiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. E, burada daha çok makyaj çıkarıcılarım gibi şeyler var. İlk olarak burada Garnier Micellar kutusu makyaj temizleme suyu. İpek'in bir e, kulak pamuğu var. Bernin'in kare küçük boy bir pamuğu, pamukları var. Burada Ikea'nın bir mumluğunda e, geceleri ve sabahları sürmem gereken iki tane kremim. Biri Fito'nun, biri Fuji'nin. Camille'in papatya bir el kremi. E, bir tane makyaj süngeri. Senin'in bir limon kolonyası. E, iki tane gözlük mendilleri ve bir tane de cımbız var. Burada Parmex'in sümbüllü bir asetonu, Vaselin'in bir tane e, Intense Care bir krem var. Parmex Berlin'in e, oje kutusu spreyi var. E, Nivea'nın şöyle çift etkili göz makyaj temizleme suyu var küçük boy. Ve burada Papya'nın pap, Papya, Papya'nın bir peçetesi. Burada da şöyle ne alayım. İki tane bu şekilde Migros'tan aldığım kutular var. Bir tanesinde e, törpüm, kirpik kıvırıcım ve kaş ve kirpik tarım. Diğerinde de fırçalarım duruyor. Fırçaları çok seviyorum. Çoğu fırçamın şu an nerede olduğunu da bilmiyorum. O yüzden e, bu şekilde. Şimdi bu çekmeceden devam edeceğim. E, ilk olarak burada bir tane boğaz pastilim var. E, sonra burada bir tane bu şekilde bir oyuncak var minik. İki tane Watsons'ın e, Ocean İşte okyanuslu, okyanus kokulu de, de, <laughs> ıslak mendiller. Burada tester pamuklar. Burada e, oje kurutmak için aparatlar. Bir tane lip balm yapma kutusu. E, böyle kağıt sabunlarım. Bir tanesi elmalı, bir tanesi Yasemin, diğeri de Ocean, okyanus kokulu. E, bir tane de tırnak makası, tırnak makası, <laughs> kalem tıraş var. E, şimdi bu çekmeceden devam edeceğim. Bu çekmecenin üzeri benim en çok sevdiğim köşem. Ee, ilk olarak burada iki tane E O S var. Bir tanesi e, Vanilla Mint, bir tanesi Coconut Milk. Ee, en çok bunu kullanıyorum. Bu yüzden burada. Şöyle göstereyim. Ee, sonra Neutrogena'nın bir tane el ve tırnak bakım kremi var. Tekrar Neutrogena'nın bir tane ayak kremi var. Arkada takı askılığım var. En çok sevdiğim kolyelerimi bu şekilde buraya astım. Sonra Nivea'nın burada ballı bir el kremi var. Sonra tekrar Nivea'nın Soft isimli nemlendirici kremi var. Bir tane de burada bana annemin hediyesi olan e, dönünce müzik çalan böyle bir e, oyuncak gibi bir şey var. Bunu çok seviyorum. Bu yüzden buraya koymak istedim. E, şimdi bu bölümden devam edeceğim. İlk olarak burada <laughs> özür dilerim. E, ilk olarak burada bir tane e, böyle bir çanta var. Ben bunu Watsons'tan aldım. on altı on yedi lira gibi bir şey aldım. Burada bir tane böyle e, anahtarlık var. Burada benim tüm makyaj ürünlerim duruyor. Buraya koymak istedim. Flormar'ın bir tane. E, hatta ben bunları yakından göstermek istiyorum. Şöyle. İlk olarak burada Flormar'ın bir tane e, fondöteni var. S P F yirmi içeriyor. E, sonra markasını bilmediğim bir far paleti var. Garnier'ın bir tane B B krem var. Bendeki light rengi. Ee, bir tane aynam var. Sonra e, bir tane eyeliner var Avon'un. E, tekrar Avon'un bir tane asansörlü bir göz kalemi var. E, sonra Flormar'ın bir tane keçi uçlu eyeliner var. İsmi Miracle Pen. Flormar'ın tekrar yüz, e, yüz üç numaralı böyle bir göz kalemi var. Ee, sonra hem şurası e, Avon'un hem dudak hem gö göz kalemi. Bu şekilde bir makyaj malzemesi. E, bir tane Avon'un tekrar bir e, göz kalemi. Avon'un Color Trend serisinden bir tane farı. E, sonra Golden Rose'un bir tane otuz altı numaralı turuncu bir ojesi. E, Cecil'in bir göz kalemi var siyah. Ve Golden Rose'un Clear isimli böyle bir minik ojesi var yine. Wow serisinden. Ee, sonra Pastel'in bir tane stick allığı var.
Ve son olarak bir tane e, Essence'in, bir dakika, Essence'in mi? Evet, Essence'in bir göz kalemi var. E, şimdi bu kenardan devam edeceğim. Şöyle. Burada bir tane Yves Rocher'in bir poşet, paketi var. Poşeti var. Düşürdüm. Böyle bu paketi çok seviyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. Ee, bunun içinde de e, deodorantlarım ve bazı vücut spreyim duruyor. Bir tane e, her neyse burada kok, bazı kokularım duruyor. Cecil'in bir deodorantı. Bunun kokusu çok ağır. Bu yüzden kullanmıyorum. Aromel'in Private serisinden Gold Sensation isimli bir tane deodorantı. Bu bitti. Bir tane videomu saklıyorum bu yüzden. Ee, daha ayrıntılı görürsünüz orada. Ee, Disney Frozen Elsa'lı bir vücut ay deodorantım var. Ve son olarak Gratis'ten aldığım Night Queen isimli meyveli çok tatlı kokan bir vücut spreyim var, simli. Ee, şimdi bu çekmeceden devam edeceğim. Bu şekilde açtığımızdaki ilk olarak görüntüsü böyle. Ee, ilk olarak bu bölümden başlamak istiyorum. Ee, bu bölümde benim daha çok işte saç bakım ürünlerim var. Burada sadece saç bölümü. İlk olarak Pantene'in bir tane saç e, şekillendirici e, kremi var. Elidor'un bir tane Doğanın Enerjisi Express bakım spreyi var. İki tane saç spreyim var. Bir pembe, biri mavi. Bunun ismi Blue Blast, bunun ismi Pink Punch. Ee, sonra bitmiş olan John's Baby'nin kolay saç tarama suyu var. Sonra burada Dali'nin bir tane bebek şampuanı var. Ve burada e, Pantene'in bir tane minik boy saç e, yağı var. Yani bu ne? Argan yağı. Evet, argan yağı var. Böyle saç bakım spreyi. Bu bölümden devam edersek de bu, e, ben burayı düzenledim. Yani burası da tamamen krem bölümü. Arkada Nivea'nın bir tane kremi, Arcanum'un bir tane kremi var. E, burada ben Bernin'in bir tane el ve vücut kremi var frambuazlı. E, tekrar Bernin'in bir tane de el, e, kayısılı bir el ve vücut kremi var. Ben bunları Gratis'ten, Gratis'ten aldım. Ee, sonra burada Arcanum'un Soft Touch isimli yedek olan bir tane e, kremi var. Bu şekilde. Sonra narlı ve kırmızı üzümlü Arcanum'un yine bir kremi var. Ee, sonra Arcanum Soft Touch. Bunu şu an kullanıyorum. Bu bitince de onu açacağım. Kremi. Ee, Arcanum yoğurt ve böğürtlenli bir kremi. Ee, sonra tekrar Arcanum greyfurt ve incirli bir kremi var. Ee, burada da e, Madame Coco'nun iki tane kremi var. Bir tanesi çilekli. Diğeri de Miss Romantic ismi neyle olduğunu bilmiyorum. İki tane bunlar böyle el kremi. Şimdi de bu bölümden devam edeceğim. Bu bölümde daha çok bakım ürünleri var. Ee, bir tane burada Bioderma'nın yüz temizleme jeli var. Sonra I Love'un burada bir tane vücut peelingi var.
Bir saniye. Bu vücut peelingi mi vücut losyonu bilmiyorum. Çünkü e, elime sürdüğümde böyle peeling tanecikleri gibi geliyor ve vücut için ama ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sonra John's Baby'nin bir tane vazelini var. Sonra Nivea'nın bir tane yüz temizleme köpüğü var. Ve Nivea'nın bir tane toniği var. Son olarak John's Baby'nin bir tane bebe yağı var. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz artık abone butonuna abone olursanız da çok sevinirim. Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. İstekliyorum, bekliyorum. Bay bay.